Evet, merhaba. yirmi üç Mayıs bugün. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş günden merhaba, saatler on elli bir. on ikide maçımız vardı normalde. Hevesim de vardı. Video niye donuyor bilmiyorum. Donma lan. Abi bizimkiler gelmedi ya. Okulda dersleri de online'a dönmüş. Gelmediler maça. beş kişi falan vardık maksimum. on iki kişiden beş kişi çıktı yani. Ha, hasta olanlar falan var. Onlar sakatlar var. Onlara bir şey demeyeceğim de yani. Ya bir yola giriyorsan devam et be abi. Vallahi. Hevesimi kırdınız. Ne güzel güneşin altında haşlanacaktık. Öyle deyip de gelmeyenler de var. Erken kalkıyorum falan. Büyük sahada daha ne zaman oynayacaksınız ki ben bunu bilmiyorum. Ne güzel tecrübe oluyordu işte. Bir dahaki maça da çıkmayız şimdi, o da on birde. Bizim hikaye erken sona erdi o zaman. Ama resmi galibiyet aldık sonuç olarak, ona bakmak lazım. Ya iki maçta, diğer maça da rakip gelmedi. Bir maç yapaydık bari, bir tecrübe olurdu yani. Büyük sahada en son ortaokulda oynadım yani. Neyse. Ben şu an nereye gidiyorum? Durağa gidiyorum. Caminin oradaki. İnşaatlar falan devam ediyor. Burada full inşaat yapıyorlar Başiskele'de. Ee, Umuttepe'ye niye gidiyorum? Ee, maçtan sonra benim e, bir videodan takip eden yazılım birinci sınıf öğrencisi vardı. Onunla buluşup konuşacaktık. Onunla konuşmuş olurum. Ve kütüphane de bayağı değişmiş. Her masaya priz falan gelmiş Kocaeli kütüphanesine. Üniversite kütüphanesine. Orada da çalışırız. Hem gideyim bir de şey otuz liraya yemek yerim yani. Çorba artı ana yemek artı tatlı. Ana yemeği mesela. Ana yemek yanında pilav ya da erişte falan bir şeyler oluyor. otuz lira. Bütçe de dostu. Öyle. Gidelim bakalım ne oluyor. Onunla da isterse eğer video çekerim. Toprak, aynen Toprak ismi. Toprak'la da video çekerim istiyorsa. Hadi bakalım. Saat on bir elli iki kampüsteyiz. Şöyle arka binalar falan. Şu an yemekhaneye yürüyorum. A kapısına bilerek indim biraz yürüyeyim diye, spor yapalım diye. on ikide yapacağımız yani sekiz dakika yapacağımız spora az da olsa yapayım bari. Dertsiz tasasız yürümek de burada güzelmiş. Vallahi Umuttepe'yi bile özlüyormuş insan bir sene gelmeyince. Yemekhaneye gidiyorum şimdi, hadi bakalım. Kimse gelmedi herhalde, baksana. on iki buçuk saat sahada kimse yok. Bu havada zaten maç yapılması saçma ya.
Bomboş saat. Saatte kaç? on iki yirmi dört. Evet, kütüphane molasındayız. Yemekhaneden de çıkarken bu arada kader mi karşılaştırıyor bizi bilmiyorum da Hasan'la karşılaştım. Tek başınaydı o da benim gibi. Dedim ne haber, nasılsın, hatta nasılsın iki kere sormuş olabilirim. Ya böyle ne bileyim sevdiğim ya da tanışmak istediğim bir insanla konuşunca, genelde tek olunca garip bir moda dönüyorum ya. Kendimden çıkıyorum. Onu değiştirmem lazım. Garip yani, böyle çok ciddi oluyorum böyle, ne bileyim. Kendim olamıyorum yani, anlıyorsunuz mu? Öyle bir şey. Şu anda bankta oturuyorum şu an. Baki Komsuoğlu var karşımda, mezuniyet törenleri var. Keşke mesela şu an çok şey yaptım mesela, onu konuştuk falan filan böyle ya, işte kendimden çıktım ya. E, elimde olan bir şey de değil yani. Bunu geliştirmem artık konuşa konuşa birileriyle. Geliştiririm herhalde, düzeltirim ya da. Abi şey işte ben de yemeğe geldim, dedim dersiniz yok mu dedim. Dedi yoklama yok mu öyle bir şey falan, Hasan Hoca bir şey dedi, tam hatırlamıyorum. E işte bak konuştuklarımı bile hatırlamıyorum, öyle bir moda giriyorum yani. İşte yemek yiyecekti o da, ben de tam yemekten çıkmıştım. Bir de ben böyle baktım sahaya, sahaya çektim ya, beklemesem onunla karşılaşmayacağız mesela. Denk geldik. Garip yani. Hayat garip. Neyse işte o yemek yiyecekti, sonra cumaya gideceğim falan dedi. Keşke onunla gitseydim. Hem tanışmış fırsatım ayağıma kadar geldi onunla yani. Daha iyi tanırdık birbirimizi. Yani <laughs> işte hayatta bazen seçim yapman gerekiyor. İşte kütüphaneye geldim, çalıştım. Çok, yani ekstra ekstra bir şey yapmadım da yine çalıştım yani. İkide de toprak gelecek, gelebilirse. Tanışabilirsek tanışacağız onunla. Videoyu da koyabilirsem koyacağım. Keşke Hasan yemek yerken onunla takılsaydım, sonra Cuma'ya gitseydik birbirimizi daha iyi tanırdık belki. Bir daha böyle fırsat olur mu bilmiyorum yani. Zor. Öyle işte ya, böyle kendimden çıkıyor mu onu, o huyumu hiç sevmiyorum. Kendim olmak istiyorum ama fazla elimde olmuyor. Bak konuştuklarımı bile hatırlamıyorum yani. Böyle bir günlüğüme yazayım bunları. Hasan görüyorsan sana sevgiler selamlar. <laughs> Üniversitedeki arkadaşlarım da şey yapmasın bu arada. Bana gönül koymasın yani. Koymazlar zaten de. Adamı tanımıyorum. Bir de adamla ayrı bir şey var ya, ne bileyim. Ne desem, vatan sevgisi mi diyeyim artık. Hoşuma gidiyor yani öyle bir şey olmasa. Yani günümüzde biliyorsunuz. Ülkenin hali yani çalkantılı.
Böyle geleceği parlak insanları görünce seviniyorum tabii. Onlarla tanışmak istiyorum yani. Öyle. Hasan izliyorsa da selam olsun. Ekstra anekdot da biz halı saha yapmıştık işte, videosu var. Ee, hangisiydi? Seka'daki halı saha. İşte Hasan'la o zaman bir bir arada yani yine grupçaydık ya, o zaman kendimde oluyorum böyle etrafım, ben biriyle yalnız kalınca böyle kendimden çıkıyorum, garip bir hale bürünüyorum da. Neyse işte Hasan'la önden gidiyorduk işte, ikimiz sohbet ediyorduk böyle. O zaman arkadan geliyordu bizimkiler ya, bir tık mesafe vardı. İşte bir şekilde oldu böyle e, ne bileyim konuştuk falan, sonra ha şey oldu, tramvaya bindi bizimkiler. Ben de işte Hasan'la Hasan'la biz otuz üçe otuz üç otuz üç bekleyecek, ben altı yüz yirmi dört konuşamıyorum, Türkçem yok. Neyse beklerken işte orada kısa ve öz sohbet ettik. Ee, işte en son dedi sana daha kanımısın dedi, işte vatanla ilgili bir şeyler, vatan sevgisi falan dedim, sen de çok büyük bir şekilde falan filan. O dedi sonra Emre kalmışsın sana dedi, bir ara konuşalım bunu. İşte fırsat geldi, teptik anasını satayım. Ya ama ders çalıştım en azından, öyle bakmak lazım da bilmiyorum. Bir içim huzursuz oldu yani. Bugün harbi hem maç yapamadık hem adamla karşılaştım. Onunla takılamadım. Garip bir ruh hali. Ama işimi de yapıyorum, merak etmeyin.
Sen de gelecek mi?
İstiyorsa gelir. Evet arkadaşlar, e, Toprak yazın birden beni bulmuştu YouTube'dan.
Merhabalar.
<laughs> Yanımda bugün işte tanışmış olduk.
Evet, merhaba tekrardan.
E, Y K S tavsiyesi de verecek hatta. <laughs> İstiyorsan ver kanka.
Valla arkadaşlar, A Y T'ye çok çalışın. Beni A Y T kurtardı. Benim Y K S sınavım biraz değişikti. Ben T Y T'de yetiştirememiştim. on boş bırakmıştım. Ee, bir de zamanı kaçırmıştım. dokuz kaçta bitiyordu? on iki, on ikide bitiyordu galiba.
Aha.
Ben
Dur ya, on çeyrekte başlayıp yok ya birde mi bitiyordu? Yani birde bitiyordu.
birde bitmemesi aslında on iki kırk beşte bitiyor T Y T. A Y T birde bitiyor sanırım.
Ha aynen, evet pardon.
Ben onu T Y T'de bir sanmıştım. Öyle on beş dakika geç yapmıştım.
Eyvah.
Öyle on boşum kalmıştı.
Sıralama peki nasıl çözüyordun sınavı?
Ben e, Türkçe, matematik, fen, sosyal yap-, yok. Türkçe, fen, Türkçe, matematik, fen, sosyal yapıyordum.
Türkçe, matematik falan, sosyal.
Fen, sosyali hızlıca bitirmeye çalışıyordum ama
Ben matematikte çok zaman kaybediyorum. Ben o yüzden hep son çözüyorum matematiği.
bende de öyle oldu. Zaten yetiştiremedim. Ama şöyleydi. Ben genelde boş bırakıyordum, sonra geçiyordum. Yani öyle çok kalmamaya çalışıyordum.
Yani, turlama taktiği dediğimiz.
Turlama aynen.
<laughs> Evet, meşhur.
Türkçe'de ayrıca özellikle tek seferde soruları okumaya çalışıyordum. O zaman iyiydi. Ben gene ger-, gerçek sınavda da kırk dakikada çözmüştüm. Yani otuz dakikada bitirmiştim.
İyi maşallah.
Son beş, beş altı soruyu da kırk dakikaya tamamlayarak bitirmiştim.
Hmm.
Ya ona rağmen benim on iki yanlış <laughs> geldi Türkçe.
Hı hı. Ah be abi.
Matematikte öyle üç yanlış falan ama on boş vardı. İşte öyle T Y T'm benim yüz yirmi bin geldi. A Y T'm ama bizim otuz dokuza çekti.
Ha, A Y T bak. Kaça çekti?
Hatta otuz yediye çekti.
E, Kay Değil mi? Kaç netin vardı?
A Y T'm benim altmış iki idi sanırım.
İyi ya ama sizin geçen sene zordu ya.
Bizim sene zordu.
Aynen.
Ve benim ya benim A Y T de aslında o kadar iyi gelmedi.
Y X M dört zordu.
Benim mesela matematikte otuz beş soru işaretlemiştim.
Hı hı.
Normalde benim matematiğim bayağıydı. Ben hani sınava girer, girmeden önceki denemelerde kırka yakın yapıyordum her seferinde.
Hı hı.
Ya sınavda da öyle yapacaktım. Büyük ihtimal dört yanlışım çıktı. Hepsi de dikkatsizlik yani. Böyle otuz beş, otuz beş net yapabilecekken otuz net yaptık. Hani bakalım.
Hayırlısı abi, hayırlısı aynen.
Hayırlısı tabii ya.
Öyle Toprak'la şimdi buluştuk yine bölümle ilgili. Normal birbirimizi tanıyacağız, sohbet muhabbet edeceğiz. Öyle hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Evet, otobüsten indik. Başiskele'deyiz anlık. Deniz gözüküyor mu bilmiyorum da. Buranın manzarası çok güzel ya. Burada oturanlar şanslı bizim gibi. Başiskele güzel, severiz. Ulaşımın zor ama her şeyin bir bedeli var manzarası olduğu için. Nötrlüyor. Bir de memleket insanı çok burada. Yabancılık çekmiyor. Hem coğrafyası hem insanı. Severiz Başiskele'yi. Ufak anekdot. Yine yürüyeceğiz buradan. on beş dakika eve. Şey de aldım. Ee, indirimli içecek aldım. Fiyatı bir litre içecek şeftali yirmi beş liraya denk geliyordu, aldım. Normalde elli lira falan. Dörtlüsünü aldım. Bir de balık kraker aldım bir tane büyük. Bir de nagır aldım dondurma. Onu yiyeceğim şimdi erimesin diye. Öyle bilgilendirme, hadi bakalım. Evet, o kadar gezdik. Gezmedi. Neyse gezdik diyelim. Çayımız yanımıza, yakıtımızı aldık. Basmaya devam. Şu anda göstereyim şehri. Güneş batmak üzere. Burada sineklik var mı? Kocaeli böyle. Işık olduğu için kapattım da. Akşam bir daha açarız orayı. Gözümüz, yüzümüz, gönlümüz açılır. Böyle çalışmaya devam, hadi bakalım. Evet, akşam oldu. Saat kaç? on otuz üç. Ee, organik kimya çalıştım bayağı. Kitapta ilerledim. Yarısına geldim neredeyse. Üç buçuk saatte yayın yaptık neredeyse. Yayında çalıştım. Yayında da çalıştım. Ee, işte video falan, bu videoyu edit, editlemede birleştirip YouTube'a atacağım. Sonrasında çalışabilirsem biraz daha çalışacağım. Yarın da erken kalkıp devam etmeyi düşünüyorum. Sesim de çok gelmiyorsa kusura bakmayın. Annem yattı yan odada. Bunu bitirelim. yirmi üç Mayıs saat on otuz üç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.